Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim e, bilardo masası oldu. O yüzden o tanıtsın.
Hadi söyle anneciğim.
Söyle. E,
Kaç paraydı?
e, otuz beş lira mıydı? elli beş T L.
elli beş T L. Bunun küçüğü de kırk beş T L'ydi. Yani çok az küçüğü vardı.
Ay.
Biraz küçük vardı, bu biraz orta.
Ay kasetim pardon.
<laughs> Kasetin <laughs> sarmaya başladı. Evet, ee, başlayalım.
Hadi bak.
Açın bakalım.
Evet. Çağatay şuradan şöyle şey yapabilirsin. Şöyle açabilirsin.
Evet, oradan açabilirsin bence de.
Şuradan şöyle dökülmeyecek şekilde aç.
Dur, burada var.
Aç oradan da.
Açamadınız mı?
Biraz zor açıldı.
Dur, çekil ben.
Tamam bekle bekle. Aç onu.
Bak nasıl oynandığını mı gösteriyor? Aç bakalım oğlum.
Dur, ben nasıl?
Aa bak anne çeşitleri var.
Aa, doğru.
Dur bir bakalım şöyle bilardo masası. Aç bakayım anneciğim. Bak langırt bu. Gördün mü?
Aha, şundan benim arkadaşımda vardı.
Ha, bak bu da evet futbol sahası var. Şöyle altı da var. Bunun altı var mı? Yok herhalde, değil mi?
Bunun altı yok.
Hı, tamam, yere koyup oynayın.
Hayır.
Toplarını da alın.
Dur, o da benim.
Al. Çağatay şöyle bir dök.
Ya ne yapıyorsun?
Yavaş. Tamam, bunları böyle içine koyarız.
Bir ayalım suya.
Şöyle ortaya koyun bakalım.
Hayır, su.
Bekle şurada şöyle duruyor.
Evet. Koy hadi.
İçine koy düzgünce. Biraz arkaya doğru geç anneciğim sen.
Dur.
Arkaya geç.
Tamam.
Dur yani.
Beyaz topu nerede?
Ya yanlış falan değil.
Tam fark etmez. O fark etmez.
Tutmuyor.
Kay biraz böyle.
O fark. Beyaz top şuraya.
Kay kay kay. Şöyle tutacaksınız.
Ben yapayım.
Şöyle tutacaksınız.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben yaptım.
Evet.
İlk ben yaptım.
Bekle. Ya bekle öyle değil Çağatay. Böyle tutuluyor.
Evet, onu kaldırıyorsun. Beyaz topu hedef al.
Kaldı. Beyaz top, beyaz top. Şuraya koyuluyor. Hadi vur. Bekle.
Böyle mi vurdum?
Vur. Fark etmez. Vur.
Parmağını böyle yapacaksın.
Böyle bak. Ben vurayım mı?
Arasından sopayı geçireceksin.
Hayır hayır.
Vuracaksın hedef alıp.
Hadi vur.
<laughs> Öyle değil anneciğim.
<laughs> Vursana.
Ya yapamıyorum ya.
Mete göstersene.
Bak Çağatay şöyle.
Ya bir yapamıyorum burada.
Şöyle bak şu. Bak şöyle tut.
Kaldır oğlum. Üçgeni kaldır.
Üç, bir dakika şunu koyayım. Üç kere kaldırdım. Kaldırdım ama.
Tamam olsun. Hedef al.
Hadi vur.
O toplara vur.
Vur Çağatay.
Delikleri sokmaya çalışın.
Hadi bakalım. Bekle. O soktum bir tane.
Soktu mu?
Aha.
Tamam.
Bekle.
Şöyle yerde değiştirip vurabilirsiniz anneciğim.
Aynen Çağatay öyle olur.
Öyle sabit bir yerden oynanmıyor.
Ben de vurdum. Ya vuramıyorum ya.
<laughs>
Hadi vur.
Öyle olmaz.
Ha öyle, öyle değil. Hadi çık.
Ucuyla vuracaksın.
Hadi.
Oo!
Sevdin mi oyuncağını?
Evet.
elli beş T L.
Hı hı.
Bir boy küçüğü kırk beş T L. Blardo masası.
Vurdum. Vur.
Tamam.
Ben bunu asa olarak.
Ya yapamıyorum.
Ben yapayım. Sen yapacaksan.
Şimdi ben yapmış oldum ama. Yapmış oldum.
O sayılmıyor.
Yok sayıyor.
Sen de yapma da ben bir yapayım ya. Yaptım.
Oo!
Sevdiniz mi oyuncağınızı?
İlk ben vuracağım.
Hı?
Şöyle vuruyoruz bak.
Ha.
Baba ilk topu çıkaralım.
Ha. İlk ben vurabilir miyim?
Bu beyaz topu koyayım. Ya.
<laughs>
Nasıl vuruyor?
Öğretecek mi sana Çağatay?
Şuraya koy.
İlk ben vurayım.
Sen hiç oynadın mı hayatım?
Baba
Oynadın mı hiç? O zaman bilirsin, öğretsene çocuğa.
Biz üç top oynadık genellikle. Tak tak tak.
Tamam, öğret de babası.
baba ben biliyorum zaten.
Kurallarını söyle.
Baba ben biliyorum zaten. Öyle öğretti.
Ben bir kere oynamıştım ama hiç hatırlamıyorum nasıl. <clears throat>
Baba bunu nasıl koyuyoruz?
Reklamda yapıyorsun hemen videoda.
Ama hatırlamıyorum ama.
Baba bunu koymamız gerek beyaz. Baba sen koysana.
Ben koyayım.
Ama o yazar, o ya, bu yaya bu.
Vurayım mı?
Bir tane
Woohoo!
Hmm.
devirdim. Ben de bir tane yaptım. Ya baba ya.
<laughs> Babası ya.
Heyecan yaptım. Öyle oynanmıyor mu?
Hayır ya. Hayır yapma.
Bence öyle oynanıyor. Sen beni kandırıyorsun.
Hayır ya, başta yapıyorum.
Son.
Beyaz top nerede?
Sondan yapsak olmaz mı?
Ha?
Hı?
Ne?
Hı?
<laughs> Öyle mi canım?
Maç yaptık.
Hmm.
Hı. Parka gittik biraz.
İyi yaptınız.
Gezdik biraz.
Lavin'i çağırdım ben de şuraya. Dökmüşsünüz bir şeyler.
Kızı dakika çalışın gece gündüz.
Ya yapacak bir şey yok orası.
Taramış bir şeyi.
Şurayı aynen şurayı temizlettim, geri gitti yerine.
Aa, burayı mı seçtin? Nasıl yaptın?
Şurayı seçtim. Süpürdü gitti.
Nasıl seçtin burayı?
Bölgesi, bölge seç diyorsun.
Ha, çözdün yani.
Hı. Tabii.
Kirli olan tarafı götürdü. Bir de orada boşaltıyor.
Aynen. Aynen.
Sevkiyatını yapıyor.
Baba sıra bunda.
Evet.
Ben de.
Hayır baba, eli ayabilirsin. Duymuyor ben de o.
Benim
Ben vuruyorum.
Dur.
seni affettim anne diye defalarca söyledim.
Aa, uyuyamadım.
Gördün mü? Çok iyi vuruyor.
Aa. Aa.
Ah. Gözüme vurdum.
<laughs> Ya babacığım ya.
Nasıl vuruyorduk biz bunu? Niye karıştırdım?
Hadi.
Sakız gibi yapmışlar bunu. Sizde o potansiyel var.
Aman, sakın ağzınıza koymayın.
Bu sakızı zannetmeyin. <laughs>
Baba su, anne şurada da bir tane var.
Tamam, siz devam edin. Ben kapatıyorum videoyu. Bay bay. Bay bay yap Çağatay.
Bay bay.
Yani duşa gir annem sen.